Herkese yeni bir bölümden Ege 17'den selam arkadaşlar. Yeniden geri döndük. Bu süre zarfında neredeyse bir haftadır Ege serimden en son 16'ya atmıştım. Seri atmadım. Neden? Şu gördüğünüz şamanı 100 levele, sıfırdan 100 levele bunu kastık arkadaşlar. Bilenler var zaten, yayınlarda, yayında falan da kastık. Yayınlara bakabilirsiniz. Ormanda falan kasıldığına dair. Ondan sonra çarımızda 105'e attık. Orak aldık. Biraz sonra orağı göstereceğim. Kaç orttu, nasıl bir şey. Artı 8 aldık bu arada arkadaşlar. Gerçekten şahane. Şöyle 3 tane altın top var. Bunların açımıyla bir başlayalım videoya. Bundan sonra böyle serilerimiz artık 2 günde bir gelecek arkadaşlar. 2 günde bir gelmesini daha güzel. Çünkü sürekli atıldığı zaman izleyemeyen arkadaşlarımızda bir video birikmesi oluyor. En azından 2 günde bir atıldığı zaman sıkıcı da olmaz sizler için. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. 2 günde bir Ege serisi devam edecek. Tabi araya başka videolar da girebilir. Başka oyunlar da girebilir hatta arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi şöyle 3 tane altın futbol topunun açımıyla bir başlayalım. Mavi İnci, liderin kitabı, Güneş Özlü küçük. Pek bir şey çıkmadı. Demek ki bundan fazla da almaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şamana geçeyim. Şamanda şu an item yok. Ondan ticaret camı çekeceğiz ve full zekalı itemler arayacağız arkadaşlar. Ondan sonra daha skill'leri master zaten. M2, M3 o civarlarda. Daha level sandıkları falan açılmamış, öyle diyeyim. Onları açacağız. Ve şamanı da skill'lerini öncelikle grant yapmak için uğraşacağız. Daha sonra da yine item alacağız. İtem dizeceğiz. Şöyle savaşçıya da itemler alacağız arkadaşlar. Titan kalkan alacağım. Ondan sonra Berserker kask, STR'li kask alacağım. Bakalım arkadaşlar. Şimdi şamana geçelim mi? Evet beyler, şimdi şamandayım. Şöyle göstereyim. Skill'leri gördüğünüz gibi M2, M3 o civarlarda şu an. Böyle ork dişi görevinde ama ork dişi görevinde ben birazını verdim en azından. Şöyle gidelim. Diğer ork dişini de verelim. Sonra sizlerle birlikte şu nerede level sandığı nerede? Ha, burada. Sizlerle birlikte şu level sandıklarını açalım arkadaşlar. Bu arada şöyle beyaz aslan da buna da düşürdüm. Tabii biraz ağır kalıyor ama olsun. Görüntüsü gerçekten güzel beyaz aslanın. Böyle bir ork dişi verelim sizlerle birlikte arkadaşlar. Kaliteli diyor, bakın 4 tane kaldı dedi. 4 tane güzel. Ork dişi görevini neredeyse bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Şöyle 4, 6, 7, 8 tane de kötü ruh boğmamız var. Şimdi buna ticaret camı çekeceğim arkadaşlar. Ticaret camından full BK dolduracağız çarı. BK'ları okuyacağız. Şöyle level sandıklarını açmaya başlayalım isterseniz sizinle. Ayrıca bir level sandığı açım videosu da atacağım. Hani bir levelden 70 levele kadar. Yani bütün level sandıklarının açım videosu. Onu da şimdi bu videoya dahil edelim şöyle. İkisi bir olsun. Şimdi arkadaşlar şunları bir alta alalım şöyle.
Şurada level kılıcıydı. Bakayım burada bunlar var ama neyse, çıkanı gösteririz arkadaşlar. Şimdi beyler şöyle yapalım. Şimdi 40'lık sandık açımıyla devam ediyoruz. 40 levellik sandık açımıyla basıyoruz ve gelenler yeşil güç 3 tane. Yine yeşil Efsun'la yeşil güç. Bunlar değiştirir. Şu 50'lik sandığını başa alalım. Mor iksirimiz, bilgelik, liderin kitabı ve duygu çantası. Bunun içinden de rastgele bir duygu içerir diyor. Şöyle açalım hatta onu da gösterelim sizlere ne çıktığını. Şöyle gökkuşağı çıkmış arkadaşlar. Bakın 12 saat boyunca bu gökkuşağı hareketini buradan atabiliyorsunuz böyle. Onun dışında kaç tane çıkmış bakalım. 7 burada olmuş toplamda. Şöyle bilgi panelini de açalım. Bilgi panelinden gösterelim arkadaşlar sizlere. Bilgelik çıktı dedik. Liderin kitabı. Ondan sonra yine uzman sandığı 3 olarak 50'lik sandık. Kutsama parşömeni 5 adet, şeytan çıkarma parşömeni 3 adet, yeşil efsun 3 adet, yeşil 3 özel kutu, duygu maskesi gökkuşağı eklendi. Onun dışında bakayım daha şeytan çıkarma parşömeni, kutsama, bunlar çıktı arkadaşlar. Şimdi devam edelim. 50'lik sandığı açıyoruz ve 50'lik sandıktan da şu şekilde şuradan okuyalım, daha güzel olacak çünkü şöyle arkada iç içe geçenler de oluyor. Soğuma iksiri 5 adet, saldırı iksiri artı 25 adet, cesaret pelerini 20 adet, geçiş bileti 5 adet, ışınlanma yüzüğü, usta sandığı tekrar. Şimdi artık çırak sandığından usta sandığına geçtik arkadaşlar. Şeytan çıkarma parşömeni 5 adet, ejderha tanrı saldırısı 5 adet, ejderha tanrı hayatı 5 adet, hırsın eldiveni, şans madalyası ve duygu çantası var. Yine şöyle duygu çantasını açalım. Bakalım ne gelmiş. Açlık gelmiş şöyle. Tavuk işareti var. Şimdi 60'lık sandık açımındayız arkadaşlar. Açıyoruz. Bayağı bir şey çıktı 60'lıktan. En son duygu çantası dedik. Soğuma iksiri 5 adet. Yani şuradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben önemli olanları söyleyeyim. Hepsini tek tek söylememe gerek yok. Şeytan çıkarma parşömeni 5 adet. Güzel gerçekten. Ondan sonra şans madalyası. Başka da yine duygu çantası var. Şundan da bir duygu ekleyelim. Bundan da güneş çıkmış arkadaşlar. <laughs> Pek önemli şey değil. Ama bizim için şöyle gördüğünüz gibi 17 tane kötü ruh kovma çıktı. Şunlarla birleştirdiğimiz zaman gerçekten bayağı bir BK okuyacağız. Ve devam edelim. 70'lik sandık açımındayız. 70 levellik sandıktayız. Yer olmadığı için açamıyorsunuz diyor. O kadar fazla item mi verecek? Şöyle yapsak açar mı acaba? Yeterince yer olmadığından. O zaman biraz potları atayım ben. Devam edelim. Biraz pot attım arkadaşlar. Umuyorum ki artık açılır çünkü bayağı yerimiz var. Hadi bakalım 70'lik sandıktayız. Basıyoruz ve gerçekten çok fazla şey veriyor 70'lik sandık.
Arttırma kağıdı, efsun nesnesi, onun dışında bir ton şey var. Biz şuradan bakalım. 22 tane şeytan çıkarma parşömenimiz oldu arkadaşlar. Onun dışında bizde de ayrıyetten vardı. Güzel BK okuyacağız. Şöyle münzevilerimiz var. Son kalanların münzeviyle okuruz artık. Statü sıfırlama kağıdı. Gerek olmayacak şu an bize ama. Ondan sonra mor iksirimiz çıktı. Onun dışında hırsın eldiveni 7 günlük şu yukarıya takılanlar arkadaşlar ki gerçekten şahane. Ondan sonra yeşil iksirimiz ve arttırma kağıdı ve efsun nesnesi, bakın bende de vardı. Onlarla birlikte toplam kaçar kaçar vermiş. Oradan şuradan bakalım hemen arkadaşlar. 5-5 vermiş. Bizde de vardı. Bayağı bir arttırma kağıdım birikti. Güzel efsunlar falan yapacağız. Şöyle şu duygu çantasını da tekrardan açalım. Bundan ne çıkmış? Stres diyor. <laughs> Değişik bir şeymiş. Her neyse arkadaşlar. Yolumuza devam. Şöyle 80 levellik sandık da var arkadaşlar. Neredeyse onu atlıyordum. 80 levellik sandık içinde of, gerçekten envanter doldu ya. Gerçekten doldu. Bakalım en son kaç tane demiştik? 25'er beşer daha arttırma kağıdı. Hatta birinden 10 mu vermiş? Bayağı bir efsun nesnesi ve arttırma kağıdı. Yeşil iksirlerimiz, ondan sonra ejderha tanrısı hayatları, ondan sonra başka 27 tane şeytan çıkarma parşömeni, 10 tane münzevi oldu. Yani bu level sandıkları çok güzel. Şimdi 90'lık üstad sandığı. 90'lık eskiden var mıydı ya? Sanki ben 80'de bitiyordu diye hatırladım. Of of of, envanter doldu. Var ya, çok güzel itemler yaparız bunlarla. Şöyle iki tane kutsama küresi. Şu ejderha sandıklarından kor çıkıyor. Normal bir kor içerir diyor. Onları da açarız. Onun dışında bakın arkadaşlar 30 tane arttırma kağıdım oldu. 29 tane nesne efsunu oldu. Tabi bende biraz vardı. Onların üzerine eklendi. Gerçekten şahane oldu ya. Şuraya bakın. Kat biletinden tutun da envanter doldu zaten. Bunları artık ne yapacağız bilmiyorum yani. Harcarız artık. Şöyle duygu çantalarını en azından çıkarıp buradan kurtulalım. Şınav. Evet. Şamanımız şınav çeksin. Hiç güzel de yapamıyor. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bütün level sandıkların açımı bu kadardı. Ve biz yolumuza devam edelim. Gerçekten çok fazla yapacak şey var arkadaşlar. Şöyle mesela ejderha sandıklarından kor çıkıyor. 11 tane. Hop 22 tane kor çıktı. Gelin sizlerle birlikte bu 22 tane koru açalım. Hatta üstte de atarız eğer güzel bir şeyler gelirse. Şöyle basmaya başlayalım arkadaşlar. Yakut'ta duralım. Ne çıkıyor? Hep safir mafir mi çıktı? Bu ne ya? Şöyle devam edelim. Yakut. 22 tane açtık. 2 tane mi yakut çıktı çıka çıka? Elmas hiç çıkmamış. Bundan başka bir şey çıkmıyor zaten. 2 tane yakut çıkmış. 2 tane yeşim. 2, 4, 6 tane safir. 2 tane grana. 4 tane de 10x'imiz var arkadaşlar. Yani bunları üstü atsak geçer mi ya? Gelin bunları bir deneyelim arkadaşlar. Bu videoda böyle her türlü şey olsun çünkü bu geri dönüş videomuz gibi bir şey olacak. Öyle diyebilirim sizlere. Ya nerede bizim siyah at? Arkaya bir yere mi attık siyah at? Bu da çok ağır gidiyor ama. Şu geçit biletlerini şeyde kullanacağım arkadaşlar. Razador yapacağım. Benim çarda da geçit bileti bolca var zaten. En azından 10 tane 10 kere yaparız. Güzel. Depoya atılabilecek şeyler varsa bunların içine depoya atacağım. Çünkü envanter gerçekten bayağı kalabalık oldu. Şu yeşil efsun ve yeşil gücümüzü de artık neye atarız bilmiyorum. Atarız bir şeylere. Onun dışında araştırmacının özütü var. Kalitesini arttırır diyor. Bu güzel. Onunla birlikte veririz büyük ihtimalle. Ork dişlerini falan. Şimdi şu topla görevi de şöyle bir açalım da. Arındırma diyelim. Şimdi şöyle Yakut'tan arındır diyelim. En azından başarılıydı. Aa, şey de veriyormuş arkadaşlar. Yontulmuş da veriyormuş bu arada. Gerçekten şahane. Hop. Ender'e attı. Bir tane enderimiz var. Belki ilerleyen zamanlarda üstte daha güzel şeyler olur. Bakalım. Şöyle devam edelim. Geçmedi abi. Olsun, canı sağ olsun. Gerçekten bir safirden en azından bir antika safir çıkarırız gibi geliyor. İnşallah tabi. Evet, bu şekilde yakarsa çıkaramayız. Şöyle hop adayı geçirdi. Bir tane kaldı burada. Gerçekten güzel gözüküyor. İnşallah güzel de devam eder. Bunu da atarsa üstte atmadı abi. Atsaydı bir Ender'e atardık büyük ihtimalle ya. Her neyse şöyle Grana'ya geçelim. Grana'da zaten en fazla onu da atamadı. Gerçekten bravo. Şöyle atalım. Oo, hiçbir şey, hepsini yaktın aga sen. Bizi bitirdin ya. İşte ben bu yüzden hiç simya, bakın hepsini yakıyor. O yüzden ben hiç simya üstü atma gibi bir şeyde bulunmuyorum. Şöyle bir tane Ender Safir'imiz oldu. Ender'de Yakut'umuz oldu. Artık ilerleyen süreçte bunları tamamlarız diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar. Pek güzel bir şey çıkmadı ama moral bozmaya gerek yok. Şimdi şöyle ticaret camı çekeyim arkadaşlar sizlerle birlikte. Nesne market açılırsa da bu ara biraz sıkıntılar falan oluyor Nesne markette ama. Böyle bedava şeyler de var arkadaşlar. Sultan tacı falan filan almayı unutmayın. Bir ticaret camı. 75 EP artık şöyle bir şey yaptılar arkadaşlar. 39 EP bir haftalık, 75 EP 15 günlük, 135 EP de bir aylık diye biliyorum. Üzerine şu an tıklayıp gerek yok. Ben zaten şöyle bir haftalık alacağım 39 EP. Alalım bakalım. Hadi hayırlı olsun. Kaç EP kaldı bu arada çarımızda? Bakayım. 28 EP kaldı. En azından bir balık eventinde Balıkçılık kılavuzu çekebiliriz arkadaşlar. Şöyle ticaret camımızı da alalım. Artık ticaret camında da artık güzel bir ticaret videosu tarzında bir şeyler. Ufaktan zaten benim videoları izleyenler arkadaşlar ticaret camından nerelerden çağrı edebileceğini ufak ufak öğrenen arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar bana geri dönüş de yapıyorlar. Gerçekten paraya güzel katladım diyen arkadaşlar da var. Şimdi arkadaşlar ben ufaktan bir BK'larını ayarlayayım bunun. Fazla da envanterin değer kalmadı. Biraz da envanteri temizlemeye çalışayım. Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar şöyle bol miktarda BK aldım. Savaşçının BK'larını. Öfke işte kılıç çevirme, hamleydi, 3 yönlüydü. Bu arada öfkeler 1.5 M civarında. 2 M koyanlar var da 2 M'de öfke BK alınmaz artık. Çok fazla abartılmış. Öfkeler 1.5 M, kılıç çevirmelerde ortalama 1 M falan yükselmiş. Fiyatlarda da biraz artış var. Hava kılıcı BK'yı millet 10 M'den alınır diye hani bas bas bağırıyoruz günlerdir. Hava kılıcı da 14 M falan yükselmiş. Piyasa artmış, bilmiyorum niye bu BK fiyatları bu kadar arttı. Ama pek iyi olmamış bizim için arkadaşlar. Şöyle BK almaya devam ediyorum ufaktan. Biraz sonra şamana da alacağız BK'yı bulabildiğimiz kadar. Daha sonrasında kötü ruh kovma ile birlikte okumaya başlayacağız. Evet arkadaşlar şöyle bolca BK aldım. Şimdi kutsamayı şeyde harcamayacağım. Şöyle bir ejder titremesi başarısız. Güzel, zaten onu bekliyorduk. Başka bir şey beklemiyorduk. Şöyle kutsama, bu da başarısız. Şimdi ejderha yardımını parşömenle okuyacağım arkadaşlar. Evet, bir tane sonra olacak dedi. Şöyle devam edelim ejderha yardımına. Nerede ejderha yardımı? Buradan bir tane daha. Başarıyla tamamladım dedi. M3 oldu. Güzel. Şimdi şöyle ejderha yardımı. Burada var bir tane. Hemen şuradan parşömen. Ejderha yardımı tekrar deneyin. Ondan sonra şuradan parşömenimizi bitirelim yavaştan. Evet, 2 BK kaldı dedi. Şöyle bir parşömen, bir ejderha yardımı, bir BK kaldı dedi. Güzel. Şahane. Şurası ejderha yardımı komple. Şöyle bakalım. Başarısız. Kurtuldu. Tamamladım dedi. M4 oldu arkadaşlar. Şöyle bir tane daha başarısız dedi. Şöyle yine tekrar deneyin. Abi olmuyor böyle ya. Bak şurada 27 tane kaldı. Bir yere varamayacağız bu gidişle. Ejderha yardımını yine tekrar deneyin. Yani BK'lar çok pahalı değil ama arkadaşlar şu kötü ruh kovmalar falan bakın çok fazla kötü ruh kovma gidiyor. Gerçekten üzücü. 3 tane kaldı dedi. Tamamdır. Bunların hepsi kutsama bu arada. Bunları da gün gün okumaya devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten aşırı bir beklentim yok. Bol bol yakacağını biliyordum. Son arkadaşlar son 10 tane BK'yı artık hani M olduktan sonra şöyle M10 olduktan sonra münzeviyle okuyacağım. Şimdilik ben biraz daha ejderha yardım BK bulmaya çalışayım. Bütün 250k, 350k artık 400k bandının hepsini çektirmiştim. Biraz daha devam edelim toplamaya. Hatta şöyle videoda da bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Şöyle şaman, beceriler, beceri kitapları. Şansa buralarda olması zor çünkü daha şimdi aldım. Yine de şöyle bir hızlıdan bir bakayım.
Bakayım var mı buralarda? Yok arkadaşlar. Şöyle o zaman en son 300 kaç K yaptım? En son 350K, 400K'lara gelmiştim galiba ama envanter dolu demişti. Şöyle 400K'dan bir tane alalım. 420K'dan bir tane daha alalım. Çarda da bu arada para fazla kalmadı artık. Biraz sonra para da bitecek. 144K'lara çıktık artık. Pazarlarda bütün ejderha yardımı BK'larını çekiyorum. Ama yani 500K'nın üzerinde de çok fazla almam diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir gün beklerim, yine bu fiyatlardan pazarlar dolar. Zaten pek bir acelem yok. Çünkü artık gün gün okumaya devam edeceğiz. 450K şöyle 3. 4. sayfa. Neyse ben biraz toplayayım arkadaşlar. Evet beyler, şöyle CH1'deki bütün ejderha yardım BK'larını aldım. Artık 555K'dan aldım. En son daha da üst almayacağım. Çünkü hani 555K bile bir ejderha yardım BK için çok fazla. Çünkü insanlar artık geri atıyor. Pek bir değeri olmayan bir şey. Her neyse biz şöyle tekrardan 23 tane hakkımız var. Okumaya devam edelim. Başarısız, başarısız. Şöyle binek üzerinde biraz gidelim. Bir ne oldu? Yine başarısız. Ondan ne kaldı? 2 tane diyor. Güzel. Bir tane. Güzel. Hop, başarıyla tamamladım. M5 oldu. Devam edelim. 4 kitap istiyor. Başarısız. Tam diyecektim. Binek uğurlu geldi. Yine başarısızlara başladık şöyle. Gerçekten çok güzel yakıyorsun ya abi. Harikasın, harika. Oo, mükemmel. Binek binek işe yaramadı. Şöyle kutsama verelim kendimize. Yanlışlıkla kutsama da bastık. Onu neyse tamamladım dedi. En azından M4 oldu arkadaşlar. Bakayım başka da ejderha yardımı kalmadı. Elimizde 8 tane şeytan çıkarma parfümü var. Artık ucuzdan bulduğum zaman onları da okuruz arkadaşlar. Ben şimdi savaşçıya gideyim. Savaşçıdaki bir iki tane BK'yı okuyalım. Evet beyler, geldim şimdi. Bu çara hamle BK bugün okudum. 3 yönlüyü de okudum. Aa, 3 yönlü okumamışım. Başka bir şey okumuşum. Evet. Kılıç çevirme. Abi o da başarısız. Ne olur öfke artık geç ya. Abi o da başarısız. Biz bunları nasıl bilmiyorum artık, hani nasıl grant yapacağız. Her gün dünya kadar bunlardan oku oku yine de geçmiyor abi. Çok fazla başarısız veriyor bu arada. Şöyle BK'larda aslında şu 4. envanteri falan açsam komple BK doldurmayı düşünüyorum da pek fazla da yerim yok. Neyse şimdilik şöyle BK'larımız var. Bakayım atladığımız bir şey varsa. Her neyse. Şimdi ben şöyle biraz bir para atayım yançara. Tekrardan item kovalamaya başlayalım. Beyler şöyle bir yaşama isteğini göstereyim sizlere. 17'de master olmamış. 3 tane falan şey okudum. Unutkanlık okudum. Yine de olmadı. Bu galiba 4. unutkanlığım artık. Hadi inşallah artık olur. Şöyle bir hava kılıcıyla birlikte basalım. Yine olmadı aga ya. Bulamıyorsun da. Yaşama isteği unutkanlığı satan da olmuyor. Yani kim alacak diye kolay kolay kimse koymuyor pazara. Şunu artık bir master yapıp geliştirmem lazım. Bu arada 2 tane becerim var vereceğim. Onu da güçlendirme açmayı planlıyorum. Şurayı açabiliyor muyduk? Hatırlamıyorum tam olarak ama. Her neyse biz şimdi şu yaşama isteğini bir master yapalım önce.
Şöyle bir M'den bir tane daha buldum. Hadi artık bununla bir ol artık master, yeter artık yani gerçekten. Bir kılıç yerine falan mı? Ha, buradan saldıramam. Şöyle kılıç mılıç sallayalım, bir şey yapalım. Geç artık kardeşim. Oh be, sonunda. Böyle yaşama isteği BK var mıydı? Bir tane vardı, onu da yapalım. Lan başarısız dedi. O da bari direkt M2 olsaydı keşke. Master olması güzel oldu arkadaşlar. Bunun çünkü gerçekten vuruşları yüksek. Şöyle göstereyim mesela. Bir simyayı açalım. Bir hava kılıcını açalım. Şöyle sizlere göstereyim. Şu an hava kılıcı mesela M8 arkadaşlar. Şöyle 19K kılıç çevirme attık. Kritik gelmedi galiba, düz vurduk onu. Şimdi bir de aynısını şu beceriyle bir deneyelim arkadaşlar size. Kaç vurdu? 9700. Az önceki kritikti o zaman. Çünkü 19K bakayım. Aynen 9700. Bakın az önceki kritik patladığı için 19K vurdu da. 9900 kılıç çevirme atıyorum mesela şu an M8 olmasına rağmen. Bunda da 9400 gibi bir şey vuruyorum. Bakın saldırı değerine 4700, kılıç çevirmeninki 4900 ve M8 olmasına rağmen. Yani şunu bir Grand veya P yaparsak gerçekten şahane bir skill olacak. Sadece dolma süresi biraz uzun sürüyor ama olsun, yine de güzel arkadaşlar. Evet beyler, şöyle bir hemen bir titan kalkan buldum. Onu almak için şöyle 30 wonumu yan çarıma atacağım. Bu da böyle hani delil niteliğinde olsun. Bilerek rüzgar tılsımını koyarak veriyorum ki hani bomboş bir ticaret geçmesin diye. Şimdi arkadaşlar geçelim yan çarı. Evet arkadaşlar, şöyle bulduğum titanı göstereyim sizlere. 15 wonu alacağım. Güç 12 sersemlik var. Benim için güç 12 en önemlisiydi. Yanına sersemlik de şahane. Şeye gerek kalmayacak. Aura falan derdine girecektim. Hiç gerek kalmayacak. Güç 12 sersemlik. Şeytan altısı da var. Ölümsüz 20 bir işime yaramayacak ama şeytan altı işime yarar. Güç 12 sersemlik ve şeytan altısı için artı 8 titana 15 won veriyorum abi. Böyle 15 won. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. 15 won'a titanımızı aldık. Onu da şöyle yan çara atayım. Bir denememizi yapalım şimdi geçip. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Eski kalkanım buydu. Şeytan 10, güç 4, sersemlik vardı. Yarı 5 de var. Bunu şimdi satılığa çıkaracağım. Hem güç var, hem sersemlik var, hem yarı 5 var. Şeytan da var. Tam orta böyle her yere gidebilecek bir kalkan. Piyasasına bir bakarız ticaret camından. Ona göre bunu da pazara atacağım. Böyle titan kalkanımızda güç 12, sersemlik, şeytan 6. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da taktık gerçekten. STR'miz, vuruşlarımız metinlerde büyük ihtimalle artacak. Vallahi güzel oldu. Şimdi tek eksiğim arkadaşlar şöyle şu yani bu rüzgar burada ayrı bir şey de. Şimdi ben ateş Razador'a falan gireceğim zaman STR'li bir berserker kask deniyor galiba. STR'li 100 levellik artı 9. Şu an bu var ateş 15'te ama ben ateş 15'li yanına da güzel bir belki efsununu yakalarsam artı 9 bir 100 levellik kask arıyorum. 15 puana falan büyük ihtimalle buluruz diye düşünüyorum. Çünkü geçen 14 puana buldum, almadım. Büyük ihtimalle öğleden sonra o fiyatlara, yani şu an daha saat erken arkadaşlar.
Pazarlarda denk gelirim. Onu da alacağım büyük ihtimalle. Bakalım şimdi birazcık ticaret camında takılalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane orkide çam var. 8 zekalı. Çünkü bize de zekalı itemler lazım şu an biliyorsunuz. Ama önce şöyle bir şeylere de bakalım ya. Yelpazelere de bakalım. Şu an aklıma geldi. Yani yelpazeye az önce bakmıştım ama yarım saat önce bakmıştım. Şöyle bir hızlıdan bir bakayım. 8 zekalı belki daha uyguna bir şey denk getirme ihtimalimiz vardır. Hızlıdan şöyle bakalım. Zeka 12'liler arkadaşlar 1 won'a falan başlıyor. En kötü hani 80 M falan var. Yani yazık o kadar hani para vermeye. Bakın burada da var. 8 zekalı 15 M var. Ama orkide çan daha güzel, öyle diyeyim sizlere. Aslında şurada bir tane 6 zekalı vardı 3 M ama. Bunu mu alsam yoksa ya? Yani 2 zeka 15 M. Şu an zaten hepsini hani 6 zeka falan dizmeyi planlıyorum bütün itemlere. Ya da ben en iyisi orkide çanı alayım. Adam akıllı düzgün dursun en azından. Ve sürekliliği olur yani. Nerede? Ah bu. 8 zekalı. 15 M para değil zaten. Çok büyük bir para değil. Şöyle mesela sadece şu an hiçbir itemde zeka yok arkadaşlar. İtem de yok zaten, görüyorsunuz. Temiz. Şu an mesela 10.4 kritik veriyor. 8 zekalıyı taktığımız zaman 11.1'e çıkıyor. Sadece bir itemle. Düşünün, hepsinde zekaları yakalarsak çok güzel olur. Şöyle hatta şeyde de kutsamayı da gösterelim. 27,6 direnç veriyor. Bunu taktığımız zaman 28,9 direnç veriyor arkadaşlar. Gerçekten şahane ki daha skill'ler M4 M5. Diğer şimdi zekalı itemleri arayalım bakalım. Beyler şöyle cennet küpelere bakıyordum. Hatta direkt artı 6 1M'e buldum. 11 zeka veriyor. Şahane. 1M'e kaçmaz bir şey bu. Zaten biz dediğim gibi zeka diziyoruz. Bakalım kaça çıktı? 12.2 ile 30.8'e çıktı. Gerçekten başarılı. Bir zekalı kalkanımız eksik şu an arkadaşlar. Ondan sonra bir inci kolyede galiba zeka vardı. Şimdi onları arayayım bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapalım diye düşündüm. Ateş tılsımı, yani burada toprak da var tabi. Ama ben bu ateş tılsımını bir won'a alıp elimde bir sürü efsun nesnesi var. Efsun ekleyip belki 30 böcek gelirse 5 won civarında. Ya da ne bileyim farklı böyle dünya falan 25 gelirse yine 4 won 5 won ediyor arkadaşlar. Hani bir won'u elimizdeki efsun nesnelerini değerlendirmiş olalım. Şöyle ateş tılsımını bir won'dan alıyoruz. Aldık. Şimdi arkadaşlar buna efsun ekleyeceğim. Ama bu video galiba çok uzun oldu. İkinci videoda eklemeyi ikinci videonun başında olsun arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Ve gelecek videoda ufaktan bir şeyimiz olsun. Hani bir içimizde kıpırtı olsun. Acaba Efsun ne gelecekmiş diye şey olsun arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Bak seni pis ederim ha.